Peki hemen e, Mete Yarar telefon hattımızda e, ve kendisinden e, Mete Yarar, e, siz bu terör saldırısına baktığınızda e, nasıl, e, özellikle M H P oluş biçimine baktığınızda, e, hedefine baktığınızda neler söylersiniz?
Evet.
Size hangi bilgiler ulaşıyor Sayın Yarar?
Siz, ben sizi çözemedim. Siz dolandırıcı mısınız?
Sayın Yarar, Mete Yarar? Galiba bir problem, yanlış biri arandı. Arkadaşlar e, lütfen alalım e, hattan. Tabii çok yoğun bir telefon trafiği yaşadığımız için farklı kişileri de arayabiliyoruz. Yanlış bir telefon numarasını aradığını aradılar. Ben de bir yandan tabii iletişim kurmaya e, çalışıyorum arkadaşlarımla. E, Hasan Bey, siz de devam edersek.
Siz, ben sizi çözemedim. Siz dolandırıcı mısınız?
Sayın Yarar, Mete Yarar. Galiba bir problem, yanlış biri arandı. Arkadaşlar e, lütfen alalım e, hattan.